Bu süreçte en iyi transfer olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Nedir biliyor musun? Vecibelerin demin söylediğim gibi maaşlarını öde. Biraz azaltan varsa, indiren varsa indir. Bir iki tane yabancıyı yolla. Mesela Simao gibi. Çok faydası olmuyor.
Tabii tabii.
O şeyler değil mi? O neydi o?
Mesela Bebe.
Var bir sürü isimlerini bilmediğimiz şey.
Bebe gitti.
Bebe, Sidney. Onlar zaten
Edu falan.
Ama
Edu Medu
kiralıktı.
Almey ama diyorsun ki Almeida ile
yani bunları.
Edu da kiralıktı.
Quaresma'yı muhafaza et diyorsun.
Almeida, Quaresma ve Fernandes.
Fernandes,
Bu üç tane omurga dediğim gibi Egemen, Sivok bu tip oyuncuları tut.
Hilbert.
Hilbert.
En büyük Hilbert zaten onlar kalıyor. Yani bunlar senin en önemli şeylerin. Bunların yanına sen al üvertürleri. Bunların yanına öteki şeyleri. Yani onun için ben anlamıyorum.
Ben bir şey daha söyleyeceğim ama bak Serhat bir şey söyleyeceğim.
Eğer önümüzdeki sezon ben ha, estağfurullah.
Aslında sen söyledin demin de. Özür dilerim sözünü kestim. Sevgili Samet Aybaba senin hocandı, takım arkadaşındı. Ben de tanırım, severim. Ya Beşiktaş'a oyuncu bakmaya Brezilya'ya bu saatte niye gidilir?
İlk işi de oldu hocam. İlk işi Brezilya'ya gitmek oldu.
Hayır ne var? Mesela bana Brezilya'da bir pazar falan mı var? Bir maçlar mı var?
Hocam yoruyor.
Diyelim ki çok iyi bir oyuncuyu buldun.
Her, her gün maç var Brezilya'da.
Peki tamam var. Bir oyuncu buldun. Ulan dedin ki bu Beşiktaş'ı sırtlar. Yaşı kaç? yirmi. Güzel. Bu adamın, yani Brezilyalılar enayi, biz akıllıyız.
Hocam bir şey söyleyeyim sana.
Ya buna sen bonservis vermeden üç yüz beş yüz liraya alıp gelecek misin bu adamı?
Quaresma'dan iyi oyuncu orada Neymar. otuz milyon euro.
Ya ver, verirsen alırsın.
Yani
Tabii.
Baktı hiçbir oyuncu da yirmi yaşında değil.
sen eğer Beşiktaş'a Beşiktaş'a Brezilya'dan oyuncu alacaksan yine söylüyorum. Bonservis elinde oyuncu Beşiktaş'ın işte Alves aldın. üç milyon euro yüzde ellisine verdin. üç, on da on dakika oynadı, yirmi dakika oynadı. Yani yine söylüyorum. İstediklerine kadar alırlar almazlar. Beşiktaş'ın mevcut kadrosunu tutun. Şu saydığım sekiz tane oyuncuyu tutsunlar.
Ya tutamadın. Egemen'i kaybettin. Rüştü'yü kaybettin.
Ben Egemen'i kaybettiklerine inanmak istemiyorum.
Dört Portekizli'yi. Bir dakika ya. Rüştü'yü kaybettin. Egemen'i kaybetmek üzeresin.
İsmail Köybaşı yok.
Peki. O da sakat.
Sakat.
Peki dört Portekizli'ye de şeyi çektin.
Ya düşün.
Çizgiyi.
Yandın.
E, sen de ama kim oynayacak?
Yani onun için bakın.
Samet Hoca mı oynayacak? Adnan Aybaba mı oynayacak yanında?
Hocam <laughs> ya
Adnan, Adnan bu
E, kim
ya Adnan
sene Adnan
oynayacak?
ya bu Quaresma.
bu sene genel menajer olur gibi geliyor.
Bakın Quaresma ya karıştırmayın şimdi. Adnan, Adnan yapmayın.
<laughs> Yani
Hay hay bunu sevdiğimiz arkadaşımızdır.
Ya yapmayın yani.
Adnan Aybaba da hak ediyor ya, genel idari menajer.
Ya Adnan Aybaba her şeyi en güzel hak ediyor. Beşiktaş'a falan Samet Aybaba yani yapmayın. Şimdi her şey olur Adnan kardeşim benim her şey olur bakın.
İdari menajer olamaz sen gibi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama. Ee, Beşiktaş'ın hocam Beşiktaş'ın bu sene ben Telekom'da oynayacağım. Niye Telekom'da oynamak istiyorsun? Loca satacaksın. Daha fazla kombine satamazsın bunlarla.
Orası Quaresma olmadan satamaz.
Ama sen bunları parlatırsan Quaresma'yı geldim bu sene şöyle olacağım Almeida bilmem ne falan. Seneye ben transfer yapacaklar. Bunların hepsi seneye transfer yapacak. Quaresma'lar, Almeida'lar bunların hepsi. Ancak bunlarla varırsın.
Mesela bu da beni sıkıntı. Bir yazmışsınız Beşiktaş Olcay Şahan'a yılda bir milyon euro verecek. Adımın Ahmet olduğu gibi biliyorum. <laughs> Olcay Şahan Kaiserslautern'den bir yılda ne para kazanır?
üç yüz bin euro falan.
Eh, eh.
O kadar bile yoktur.
E, vergisini de çık.
O niye o kadar yoktu canım?
O kadar yoktur.
Şimdi ne, nedir bu kardeşim?
üç yüz bin euro yoktur, sanmıyorum.
Bana bunu bir anlat. bir milyon euro çok önemli para.
Kaiserslautern vermez.
Met, bir dakika.
Milyoner oldu hocam adam.
Meteliğe kurşun atıyorsun. Küme düşmüş Kaiserslautern'den bonservis bedeline geliyorsun.
<laughs> Kutu da hoşuna gitmiş. Milyoner olalım.
Öyle oldu.
Meteliğe kurşun atıyorsun derken Beşiktaş için konuşuyorum.
E, oyuncu orada belli.
Bu çocuğa yılda bir milyon euro veriyorsun. Sonra diyorsun ki Egemen sen biraz fedakarlıklar yap. Şimdi bunları koydum mu hakikaten her tarafı bozuk bir tablo. Konuşmak, konuşacak çok şey var da artık daha fazla kırmak istemiyorum
Yazık oluyor. Bazı yönetici,
Yavaş yavaş.
Beşiktaş camiası.
orada bazı yönetici arkadaşlar,
Baba, babanızı da çok rahatsız etmeyelim hocam.
Aslında normalde demem lazım ki beyler yazıklar olsun.
hocam demeyelim, demeyelim bekleyelim.
Yazıklar olsun Beşiktaş'ı ne hale getirdiniz kardeşim demem lazım gerekirken sen Fikret Orman kim oluyorsun da Portekizleri siliyorsun, bunun bedeli ne olacak?
Hocam, hocam demeyelim, bak demeyelim. Hocam demeyelim.
Yazıklar olsun demem gerekirken demiyorum.
Demeyelim, bekleyelim.
Kibar davranıyorum.
Yeni sezonu, sezon açılsın.
Bekleyelim.
Ama bu ilerleyen haftalarda demeyeceğim manası taşımasın.
Sezon açılsın, bekleyelim. Beşiktaş yönetiminin şu an ne diyelim? Hep eksi bizden kredisi olduğunu düşünelim. Eksi, eksi çünkü e, bir durumdalar. Çünkü kulübün mali durumu işte falan filan neyse. Bekleyelim sezon açılsın. Eleştirilerimizi bir bakalım. Quaresma'lar ben yine bu takımda oynayacağını düşünüyorum.
Ben de.
Almeida'nın, Fernandez'in.
Ya oynayacak da kalp kırıldı.
Bu bizim sevgili İsmail, bizim sevgili İsmail başkanı,
Kalp kırıldı.
Bomba bomba patlattım.
başkanı boşluğa getirmiş. Başkan bunlara ben çok kızıyorum, bunları gözüm görmesin diyor.
Dedi manşet.
Ama İsmail patlatmış, affetmemiş.
Peki Galatasaray'a geçelim. Çünkü
Galatasaray'la ilgili bir
Ya
son son anlar.
sıkıntı var. Hayır.
Galatasaray nereye geçiyor? Saat iki baba.
Son daha zamanımız var.
Galatasaray'ın hakkı bu mu baba ya?
Değil. Yarın akşam.
Ne, ne daha ne
Galatasaray
Yarın akşam.
kadar yarın konuşalım ya.
Yarın akşam.
daha zamanımız var. Bir veterimiz var.
Abi baba ne
Çünkü önemli konular bizden
Peki, peki, peki.
yapıyorsunuz ya?
önce,
Tamam, V T R'ye
Ya
bizden önce evet.
girelim.
kimsenin izlemediği yere Galatasaray konuşsan ne olur? Saat iki olmuş, iki buçuk olmuş. Yapmayın yarın.
Ama zamanımız var sevgili Rasim Ozan Kütahyalı.
Ne zamanı baba?
Daha pro-
O zaman sen
Ya abi.
programın çıkışı değil.
bugün Galatasaray'ı konuşmayalım, Beşiktaş'ı bırakalım.
Galatasaraylık yapma.
iki yüz ellinci maddeden bahset biraz. Bu nedir bu kardeşim?
Hayır abi. E tamam ondan bahsedelim.
Bu kavgalarda.
Millet birbirini dövmüş mecliste.
Onu bitirelim, bitirelim diyor.
Futbolu, futbolu, futbolu kestik.
Abi ayıp bir de bak ayıp.
Sen şunu bunu anlat.
Şey ya derler ki arkadaş
Niye ayıp yani?
Ben sana söyleyeyim mi?
Galatasaray ikide girdiniz. Derler abi.
En çok bu saatte seyrediyorlar biliyor musun?
Yani bu, bu.
Yapma hocam ya bu saatte.
Uyuyup uyanıyorlar.
Ya bu saatte.
Hayır şimdi Beşiktaş'ı bu saatte ya da Fenerbahçe'yi bu saatte konuşunca ayıp mı olmuyor?
Anca, anca var. Senin, senin arkadaşlar var ya bazen çeker. He? Onlar, onlar vardır o saatte.
Uzun saçlı.
<laughs> Ya onu bilmem.
Peki. Ee, Galatasaray'da konuşacağız.
Hocam bak.
Ya programımızın çıkışı daha gelmedi.
Ne nane kaçak.
Sevgili Rasim Ozan Kütahyalı.
Ama abi. Abi
Galatasaray'ın peki
Müsaade ederseniz daha siz
abi ayıp ama.
Rasim
konuşmayabilirsiniz ama Sinan Engin Ahmet Çakar burada konuşacak.
peki Galatasaray'ın yine yarın yine konuşuruz Rasim'ciğim.
Bir veterimiz var.
Yine konuşuruz. V T R'yi izleyelim.
Veterimizi izleyelim. Önemli konular var çünkü Galatasaray'la ilgili transfer dosyasını açıyoruz.
Rasim yarın yine konuşuruz.
Galatasaray'da taraftarlar dört gözle yeni transferleri bekliyor. Gaziantepspor'dan Dani ve Toulouse'dan Umut Bulut'u renklerine bağlayan sarı kırmızılı takımın transfer listesinde yıldız oyuncular yer alıyor. Yönetim Hollanda'nın Heerenveen takımında forma giyen Assaidi ile anlaştı. yirmi dört yaşındaki faslı futbolcunun bonservisi için üç milyon euro artı lig ve Avrupa'daki başarılara göre bir milyon euro ödenecek. Galatasaray geçen sezon Juventus'tan kiralanan Felipe Melo ile de yıllık ücreti konusunda anlaştı. Geçen sezon üç buçuk milyon euroya oynayan Brezilyalı oyuncu yeni anlaşmaya göre yıllık iki nokta dokuz milyon euro garanti para alacak.
Galatasaray Real Madrid'de oynayan milli futbolcu Hamit Altıntop'la da büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Hamit Galatasaray'dan yıllık üç buçuk milyon euro garanti para istiyor. Ancak sarı kırmızılı yönetim oyuncu maaşında tavan fiyatı Melo'ya göre belirledi. Yani Hamit'e iki nokta dokuz milyon euro önerildi. Teknik direktör Fatih Terim'in de birebir görüştüğü Hamit'in önümüzdeki günlerde Galatasaray'la sözleşme imzalaması bekleniyor. Terim'in listesindeki isimlerden biri de Alper Potuk. Eskişehirspor'da forma giyen genç orta saha oyuncusu için Galatasaray üç milyon euro bonservis bedeli ve bir oyuncuyu kiralık olarak kırmızı siyahlı kulübe önerdi. Eskişehirspor şimdi bu teklifi değerlendiriyor. Galatasaray bu transferleri bitirdikten sonra Avrupa'daki gurbetçi oyunculara yönelecek. Sarı Kırmızılar genç futbolcularla da alternatifli bir kadro yaratacak. Sarı Kırmızılı takımdan gönderilmesi planlanan oyuncuların listesi de oldukça kabarık. Geçen sezon başka takımlarda kiralık olarak oynayan Pino, Stancu ve Culio'nun yanı sıra yüksek maliyetiyle dikkat çeken Riera ve Baroş'un da gönderilmesi bekleniyor. Kapa bildirildikten sonra transfer edilmeyen Amrabat'tan vazgeçen Galatasaray bu transferi de gerçekleştiremedi. Sarı Kırmızılı kulüp daha önce de kapa bildirmesine rağmen birçok yıldızı transfer edememişti. Reyes, Forlan, Luis Fabiano, Keita, Podolski ve Şakir'i de Sarı Kırmızılı kulübün borsaya bildirdiği ancak alamadığı sansasyonel isimler oldu. Camiayı transfer heyecanı sarsa da teknik direktör Fatih Terim'in sözleşmesi hala resmi olarak uzatılmadı. Yönetimin otuz bir Mart'ta kapa yaptığı bildirimde futbol, teknik, idari ve sportif direktörü olarak görev yapan Fatih Terim'le var olan kontratının devam konusunda görüşmelere başlanmıştır. Açıklamasının ardından sözleşmenin uzatılması ile ilgili herhangi bir resmi açıklama yapılmaması ise kafaları karıştırdı. Sarı Kırmızılı takımda ayrıca Terim'in yardımcılıklarını yapan antrenörler Hasan Şaş, Ümit Davala ve Taffarel'in de sezon sonu sona eren sözleşmeleri henüz uzatılmadı.
Galatasaray'da en büyük bilmecelerden bir tanesi teknik direktör Fatih Terim ve yardımcılarının sözleşmelerinin henüz resmi olarak uzatılmaması.
Şimdi orada eğer bizim işimiz burada yangın yaratmak olursa yangın yaratırız ama Fatih Terim'in ve yardımcılarının sözleşmesi uzatılır. Bir sıkıntı çıkmaz. Ama şunu dersen doğru. Galatasaray içinde on beş kişilik yönetim kurulunda, yani bu saatte bizi kim dinleyecek onu da bilmiyorum ama Galatasaray'ı gelip ikide konuştuk. Bu da bir ayıp, Galatasaray'ı Vefa ve Kasımpaşa gibi e, gördük bugün herhalde. Neyse geçelim. on beş kişilik yönetim kurulundaki sıkıntı, problem biraz bizim eski Türkiye'deki koalisyon hükümetlerinin birbirine iş yaptırmamasına benziyor. Adnan Polat, e, bizim spor müdürümüz e, Serkan'ın da söylediği gibi on kişiyi borsaya bildirme hepsini de almıştı. Şimdi yirmi kişi bildirilmiş. Nedir? Bir, bir sıkıntı var ama evet, evet.
Şakir'i, Podolski, Fabiano.
Şakir'i konusunda Şakir'i zaten çok önemli bir adımdı.
O zaman burada Göktuğ vardı, Göktuğ Sevinçli. O kim, o kim demiş, o büyük oyuncu. Yani iyi bir oyuncu bence. Sizler tabii daha iyi.
Şimdi Bayern Münih'te.
Evet, Şakir iyi oyuncu ama yani o uzatılmaması falan tatsız şeyler ama bir sıkıntı çıkmaz. Galatasaray şu an eski koalisyon hükümetleri gibi. Tek bir hükümet yok. on beş kişi birbirine o onu, o onu. Çünkü kim yani bu da bir sıkıntı. Bir yönetimde bu tür şeyler olursa o onu, o onu yiyeyim edeyim derse o yönetimde bir sıkıntı problem.
Peki belki Fatih Terim istemiyor.
Hayır canım bir şey.
Ya bir şey vardır yani, şu an rahat
Bak
Fatih Terim bu sene
edemediği bir şey vardır.
şu olabilir, şu olabilir, şu var.
Galatasaray'ın başında olacak, hiçbir sıkıntı yok.
Artık bu dakikadan itibaren Galatasaray Yönetim Kurulu değil, Genel Kurulu Fatih Terim'le çalışalım mı çalışmayalım mı diye bir karar verme, böyle tırnak içinde naz yapma, yine tırnak içinde cilve yapma hakkına falan sahip değildir. Fatih Terim'le anlaşma yapıp yapmamak falan, bunun tartışması bile Fatih Terim ayıptır. Artı şu olmuş olabilir. Fatih Terim belki beklentileri vardır. Bir transfer, iki belki maaş. Çünkü Fatih Terim durumunda bir hoca. Galatasaray'da hiçbir futbolcu Fatih Terim'den yıllık daha fazla para almaması lazım.
Şu an en fazla üç milyon euro var hocam. Selçuk.
Selçuk Melo var. E o, demek ki Fatih Terim'de yıllık üç civarında bir parayı almak lazım ki paranın adamı olduğu için söylemiyorum.
Melo iki nokta dokuza çekildi.
Bu bir etiktir.
Otorite.
Otorite. İki. Şampiyon, mevcut takım Şampiyonlar Ligi için yetersizdir. Mecbursun sağa ve sola birer iyi kanat oyuncu almaya ve iyi bir forvet almak zorundasın ki Şampiyonlar Ligi'ne tutunabilmelisin. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok devasa takımlarla oynayacak. Galatasaray devasa bir takım değil. Yani muhtemelen belki Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Manchester gibi takım gelecek. Onun altında belki bir yine İspanyol veya Alman takımı gelecek falan, yani sıkıntılı bir grup. Allah korusun. O Galatasaray'ın o Şampiyonlar Ligi ilk yıllardaki puan hesabına dönüverirsin. Bu takım yetmez. Mecbursun bu takıma sağa ve sola iyi birer kanat oyuncusu. Örnek mi? Hamit sağda oynar. Bu solda alınan Heerenveen'den, Hollandalı Heerenveen'den alınan faslı oyuncu ne derece katkısı olur?
Aslaydı.
Onu bilmiyorum. Ama muhtemelen çok derin analizler sonucunda alınmıştır.
Peki şey ne olacak hocam?
Artık ne?
Culio, Pino, Stanko
Ya.
Ya bunları, bunları
hala onlar da Beşiktaş'ın gibi.
Riera, Baroş.
tamam işte bunları vereceksin.
Hepsi elinde yani.
Ya bunları satacak.
Şimdi
Bunlar zamanında işte e, geçen yılki hurmalar bu sene sırtımı tırmalar diye bir laf vardır. Böyle yapılan, bu Beşiktaş'ta da var yalnız.
baktığın zaman Galatasaray, aynen işte onun için diyorum Galatasaray'ın işte bak Galatasaray ama şimdi
Bu atıl kapasite şeyde yok, Fenerbahçe'de yok.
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 Galatasaray'a baktığın zaman şeyler yapmıyor. Yani
Bizde enkaz devralındığı için en...
Stanko iki buçuk milyon euro Ordu'ya satılmış, Orduspor'a.
Galatasaray'a baktığın zaman ufak tefek şey yapmıyor. Galatasaray bir şeyleri bekliyor.
Evet.
Yani A planlarını e, bitirsin, B'leri hazır bence Galatasaray'ın.
Ama yapılması lazım artık yani bu Galatasaray.
Galatasaray yapar, var daha zaman var. Be Rasim o
Ya zaman
Ben, ben de
hani o
var da, zaman var da, zaman var da sen Şampiyonlar Ligi direkt oynayacaksın.
onun için rahatım. Yani diyorum yangın yaratmaya gerek yok. Doğru.
Belli. Demek ki altı tane maç oynayacaksın.
Değiştirmek lazım.
üç içeride, üç dışarıda ve Avrupa'nın en iyi takımlarıyla.
Amaç ne? Buradan hem para kazanacaksın hem de tur geçersen yine para ve karizma kazanacaksın.
Doğrudur.
Artı gelecek seneye de Şampiyonlar Ligi'ne gitmede, birinci takım olmada, yani şampiyon olmada Fenerbahçe'yle görünen o ki büyük bir yarış içine gireceksin. Senin takımın Türkiye için yeterli olabilir. Lakin Şampiyonlar Ligi'nde bu takımla sen yetemezsin.
Yetmez.
Nedir eksikliğin?
Yetmez hocam.
Ses getirme. Sol, yani ses getiren transfer yapmak zorunda değilsin. Sağa ve sola. Kanatları iyi kullanabilecek iki tane oyuncu, bir de golcüye ihtiyaç var.
Bir de bu sene tabii bunu Fatih Hoca daha iyi biliyordur. Bu sene üç kulvarda oynayacaksın. Geçen sene tek kulvarda oynadın.
Tabii tabii. Kupa, lig, Şampiyonlar Ligi.
Yani baktığın zaman yani e, ona göre kadro derinliğin olacak.
Kadro derinliğinin olması şart. Ama yönetimin de burada dirayetli olması lazım.
Ama dediği gibi şu takımı, bu takımı şu an sırtlayacak oyuncu almadı da alması lazım.
Evet ben evet.
Bu takımın bu takımın golcüsü yok ama alacak Galatasaray.
Ama erken erken daha yapmaya gerek yok.
Bu takımın golcüsü yok. Milan Baroş falan yeterli değil.
Ben bir sinyal vereyim. Bak bir görüyorum.
Size büyük bir tehlike söyleyeyim.
Bak sinyal vereyim. Hamit Altıntop. Görünen o ki Galatasaray istiyor. Fenerbahçe'de bir yerden Hamit'e gidiyor. Bu işi çözebilecek Galatasaray Kongresi olan eski bir federasyon, ismini de Haluk Ulusoy bir saatte bitirir.
Ali Ulusoy.
Bak bir saatte bitirir. Eğer böyleyse bu tür ilişkileri olan insanlardan ricacı olmaktan kimsenin çekinmemesi lazım.
Doğru.
Tabii.
O Galatasaray alışıp burnumuzdan kıl aldırmayız. Taktiği iyi şey değildir.
Tabii tabii. Monşer tavrı doğru değil.
Mesela bu Bülent Tulun ve Fatih Terim arasındaki basına düşen bu bu sıkıntıyı da çözmek zorundasın.
Haluk Ulusoy da bu transferi Haluk Ulusoy da bu transferi hemen de bitirir.
Bitir.
Haluk Ulusoy dersinler ki bunu bitir. Haluk Ulusoy doğru söylüyorsun. Haluk Ulusoy bu çünkü ay, bence Galatasaray'ın hani bu tip kullanması lazım. Ee, özellikle çok oyuncular var yani Haluk Ulusoy'a yakını
Önce şu içerideki lüzumsuz, içerideki lüzumsuz şeylerin kalkması lazım abi. Ben geçen sık sık olduğu gibi Galatasaray adasındaydım. Orada birini gördüm. Neyse fazla bir şey söyleyeyim şimdi. Ama yani Galatasaray şu an böyle bir durum yakalamış. Lüzumsuz yere bir tam böyle eski koalisyon hükümetleri gibi bir duruma girerse işte o büyük risk. Yoksa şu an yakalanan rüzgar çok iyi. Yani diğer kulüpler hala bak bu mesela şu an şu an bak şu an mesela Fenerbahçe.
kırk bine yakın kombine satılmış durumda şu an Galatasaray.
kırk bin.
kırk bin. kırk bine dayandı.
Tabii bak bu çok önemli.